Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarım al, sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bugün neyi konuşacağız sizlerle? İki tane daha önce anlattığım için e, bu hisselerin böyle haberlerini ara ara denk geldiğinde bu firmalarla alakalı Miatek ve Kontrolmatik'le alakalı haberleri önemsiyorum. Çünkü daha önce sizlere bu konuyla alakalı, yani bu iki hisseyle alakalı iki tane video yaptım. Kanalımda bunları bulabilirsiniz. Önemli videolar olduğunu düşünüyorum. Uzun vadede Kontrolmatik de Miatek de daha adından çok sık söz ettirecektir arkadaşlar. Devlet Erkanı'nın Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından sonra özellikle enerji konusunda e, Mehmet Şimşek ne demişti? İşte on yılda kapatacağımızı, belki de üç yılda kapatacağız enerji açığımızı demişti. Neyle? İşte yenilenebilir enerjiyle, yani iki bin otuz hedefleri çerçevesinde belki de çok fazla hızlı bir şekilde ulaşacağız demişti. Şimdi burada e, Kontrolmatik'te on Eylül on bir Eylül'de yapılan açıklamalar var arkadaşlar. Burada ne diyor mesela Sayın Cumhurbaşkanı? Hem yenilenebilir enerji hem de nükleer enerji ve hidrojen yatırımlarında önemli adımlar atıyoruz diyor. Yenilenebilir kurulu güç bakımından Avrupa'nın beşincisi, dünyanın on ikincisiyiz. Enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji alanlarında attığımız adımlar yıllık doksan milyon ton karbon eşdeğeri sera gazı emisyonunu engelledi. iki bin elli üç yılı net sıfır emisyon hedefimiz doğrultusunda iki bin otuz senesine kadarki emisyon azaltma hedefimizi iki katına çıkarttık diyor. Yani devlet burada ivme arttırıyor arkadaşlar. Bakın şimdi dünyada on ikinciyiz demek aslında genel ekonomimizden önde olduğunu gösteriyor yenilenebilir enerji konusundaki gelişmelerin. Neden dolayı böyle bir kanıya varıyoruz? Çünkü genelde ekonomimizde ilk yirmiden çıktık, G yirmiden çıktık. Hani tekrar girdik mi bilmiyorum ama zaten en iyi derecemiz on yedi, on sekiz, on altı o civarlarda gidiyoruz ama yenilenebilir enerjiye baktığımızda dünyada on ikinciyiz. Yani bu konuda aslında bir, bir nevi e, lokomotif sektör olarak e, devletimizin seçtiğini görüyoruz. Bunun tabii birkaç sebebi var. Bu sebeplerden biri en büyük cari açığımızın e, enerjiden kaynaklanması ve Rusya-Ukrayna savaşından sonra enerji olayında dünyanın genel manada bir e, yani alarm durumu vermesi ve bunun sonucunda da enerji konusunda bütün ülkelerin kendine ait önlemler almasından kaynaklı gerçekleşen durum. Yani Avrupa'ya da baktığımızda geçen bir haber okudum hatta. Almanya'da kömür santralleri, kömür tesisleri tekrar açılması gündeme gelmiş. Yani bu bile gündeme geliyorsa artık yenilenebilir enerjinin önünün ne kadar açık olduğunu siz anlayın arkadaşlar. Mesela Avrupa'da bazı takip ettiğimiz sayfalar var. İşte o bölgede yaşayan vatandaşlarımız vesaire.
Aşırı derecede bir solar e, panel kurulumu var şahıslarda. Yani çoğu ev müstakil zaten. Mesela e, müstakil evlerde insanlar e, o bölgenin vatandaşları, işte Almanya'da, Fransa'da vesaire hepsi çatılarına böyle solar paneller kuruyorlar. Yani artık önümüzdeki yirmi sene enerjideki dönüşüm e, en önemli sektörlerden biri olacak ve diğeri de bilişim. Zaten o yüzden de diğerinde de M I A Teknoloji'yi seçtik. Anlatırken ona da geçeceğiz tabii ki. Evet, diğer bir notumuza bakalım neymiş? E, haberimize daha doğrusu. Erdoğan, İstanbul'da enerji merkezi kurma hedefimiz var diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ataşehir'de İstanbul Finans Merkezi'nin bir kulesini enerjiye tahsis edeceğiz demiş. Enerji deyince de bunun içinde tabii elektrik enerjisinden tutun, G E S, H E S, doğalgaz ve bunun yanında maden, bütün yeraltı madenlerinin de içinde yer aldığı bir enerji merkezi olacak. Bu doğalgaz konusunda da Rusya'nın bize vermiş olduğu dağıtım merkezi Trakya bölgesinde. E, bunun üzerine bir de bunu kattığımızda aslında enerji konusunda ülkemizin ne kadar stratejik bir konumda yer alacağını görmekteyiz. Evet, bir de ne var? Dün gelmiş bir yeni iş ilişkisi kapı var arkadaşlar. Bu kapta Kontrolmatik ile güç transformatörü alımı konusunda beş milyon dört yüz altmış beş bin euro tutarında sözleşme imzalandı demiş. Söz konusu tutarın iki bin yirmi iki cirosuna oranı iki virgül on üçmüş. yüzde iki virgül on üçmüş. Burada da e, haberde ne diyor? Kontrolmatik Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanan, Ankara'da e, Pomega batarya yatırımımız üç gigawatt kapasiteye çıkacak diyor. Batarya kimyasalları üretimi tesisi kuracağız. Bakın, çok önemli bir gelişme bu. Ve bir e, maden şirketine de ortak olmuştu ya da tamamını satın almıştı. Tam onu şu an net hatırlayamadım ama bakalım buradan, hatta onunla ilgili bilgi var mı arkadaşlar? Oradan bir bakalım. Evet, bağlı ortaklıklar, enerji üretim. Bakın yani şu iştiraklerini okusanız aslında Kontrolmatik'in ne kadar büyük ve önemli bir firma olduğunu buradan dahi anlayabiliriz. Evet, Emek Elektrik'le alakalı mıydı? Değil. Emek Elektrik'le aynı dönemlerde galiba. Evet, burada üç yıldız antimon diye kurşun, çinko ve bakır maden ocağı cevheri üretimi yüzde elli nokta birini, aynen yüzde elli nokta bir iştirakiyle bunu satın almışlardı. Hatta Kütahya bölgesiydi sanırım. O bölgede üretim yapıyorlardı. İşte burada da bu madde ona denk geliyor arkadaşlar. Neredeydi o maddemiz? Evet, e, batarya kimyasalları üretimi tesisi kuracağız dediği aslında e, bu kimyasalları da işte bu üç yıldız antimon e, maden şirketinden elde edecekler. Bununla ilgili de bir şirket alımı gerçekleştirdik. Önümüzdeki yıl dön- geri dönüşüm tesisi yatırımına da başlayacağız demiş. E, Bloomberg'e konuşmuş ve daha sonra başka açıklamalarda devam etmiş. Diğer açıklama neymiş? Ankara'da Pomega ikinci faz yatırımına seksen milyon dolar kredi kullanacağız diyor. Geri kalan öz kaynağı karşılamak için Pomega'dan hisse satışı gerçekleştireceğiz. Amerika'daki Pomega tesisi için ise iki bin otuz ikiye kadar bir milyar dolar teşvik alacaklarmış. Bakın rakama bakın arkadaşlar, bir milyar dolar. Yani bu şuna geliyor iş.
iki bin otuz ikiye kadar bu teşviği aldığınızda e, bu Kontrolmatik'in çıkacağı artık e, nasıl diyeyim yani sermayesinin, şirket değerinin çıkacağı noktaları ben düşünemiyorum. Yani öyle bir yatırım alıyor ki, öyle bir teşvik alıyor ki öz sermayesindeki kat edeceği büyüme e, çok iyi yerlere Kontrolmatik'in gelmesini sağlayacak. Belki de küresel dev bir e, oyuncu şirket haline gelmesine sebep olacak. Kontrolmatik Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanhan, hayalimiz beş kıtaya yayılan küresel bir oyuncu olabilmek. <laughs> Evet, zaten yani bunu da gerçekten e, okumamıştım. Yani benim içimden geçen bir sonraki haberde vermiş. Çünkü e, birkaç kapa baktım ama hani hepsini tek tek okumadım. Burada da tabii bizim eksikliğimiz. E, teknolojide üreten ve kopyalanan bir firma olmak istiyoruz. Verdiğimiz sözleri tuttukça piyasa değeri olması gereken yere gelir diyor. E, hakikaten yani bu yatırımları gerçekleştirdiği zaman bu Amerika'daki fabrikası vesaire, işte Ankara'daki fabrikası ve ben şuna inanıyorum yani burada, buralardan gelecek paralarla Avrupa'ya, Asya, Afrika'ya da açılabilir. Gerçekten bu beş kıta olayı o zaman gerçekleşebilir arkadaşlar. Evet, gene Sami Aslanhan'ın söylediği bir şey daha var. Pomega Amerika'nın birkaç sene içerisinde Nasdaq'ta halka arzını düşünüyoruz. Kontrol X içinde e, yine Nasdaq'ta iki bin yirmi beşte halka arz müracaatı yapmayı planlıyoruz diyor. Evet, bu iştirakler zaten çok önemli. Yani şuradan baktığımızda e, işte Kontrolmatik e, teknoloji, e, işte Progressiva Enerji yüzde doksan beşine sahip, e, Pomega Enerji yüzde seksen dokuzuna sahip, işte Kontrolmatik e, Cameron Sari burada da e, yüzde yüzüne sahip. E, burada Plan S uydu uzay teknolojileri yüzde yirmi beş. Gene Asya'da kurulan bir firma. E, faaliyet enerji mekanik teknik proje inşaat. Bunda da yüzde yüz. Yani iştiraklarının hepsinin e, gücü gerçekten hani tek başına e, halka arz olacak derecede büyük firmalar arkadaşlar. Bu da önemli. İşte mesela burada bakın robot üreten her türlü robot, robot tutucu, robot uç elemanı üretimi ve entegrasyonu. Otomasyon konusunda gelecek için çok önemli bir sektör bu da baktığımızda. Evet, bir diğer e, haberimize geçelim. Diğer haberimiz neymiş? E, Pomega, bağlı ortaklık Pomega Enerji Depolama Teknolojileri A Ş bünyesinde prizmatik lityum iyon pil hücresi, batarya ve enerji depolama ürünleri giga üretim fabrikasının ikinci faz yatırımı kapsamında ne almışlar? on yıl vadeli seksen milyon dolarlık kredi sağlanmış arkadaşlar. Bu da firmanın büyümeye devam ettiğini, yatırımlarına devam ettiğini bizlere göstermekte. Yani Kontrolmatik'te genel manada anlatacaklarımız bu kadardı. E, haberleri vermek istedim. Ama tabii yatırım yaparken de bunlara gene dikkat etmemiz gerekir. Çarpanlara F K seksen altı olmuş vaziyette, piyasa değeri bölü defter değeri otuz sekiz doksan üç. Yani burada yapılması gereken ne arkadaşlar? Burada yapılması gereken fiyat takibi.
Yani neden fiyat takibi diyorum? İşte BIST'in ayı sezonu illaki gelecek. O dönemlerde alınırsa tabii ki daha mantıklı olur. Yani düşerken hisse almaktan çok fazla korkmayın. Çıkarken almak daha bence sıkıntı arkadaşlar. Yani fiyatı yüz yirmi yüz otuz iken kimsenin almadığı hisseler işte bakın iki yüz doksan liralara, üç yüz liralara doğru geldi. Hani hep diyorum ya, sabır bizim en büyük e, silahımız. K Y'nin yani küçük yatırımcının en büyük silahı sabır. Ama bu sadece alırken veya satarken değil. Hepsinde sabır bizim açımızdan önemli. E, yani şirketin üzerine yatıp beklemek açısından da sabır çok önemli. Ama bir de alım noktasını bekleyebilmek açısından da sabır çok önemli arkadaşlar. Geçelim Miatek'e. Miatek'te de çeşitli haberlerimiz mevcut. Evet, ne demiş? Romanya'da iki adet G E S projesi için çalışıyoruz demiş e, M I A Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Ali Gökhan Beltekin. Enerji alanında hedefimiz iki bin yirmi dörtten itibaren Türkiye içerisinde ve global pazarda büyük projelere entegre olabilecek yapılar kurmak ve Romanya'da da iki adet G E S projesi üzerine çalışmalar başlattık diyor. Türkiye'de depolamalı G E S için ön lisans başvurusu yapacağız. Bu depolama konusu zaten çok önemli. Biliyorsunuz genel manada depolama konusunda bir sıkıntı var. Bu e, hatlara, yani bu R E S'lerde direkt e, devletin elektrik hatlarına veriliyor. Hani devlet almadığı zaman da e, R E S'ler çalışmıyor. Depolama konusunda bir takım şu an için e, eksik teknoloji mevcut. Kontrolmatik de zaten bu depolama üzerine çalışıyor ve pil üzerine çalışıyor. E, o açıdan baktığımızda depolama olayı önümüzdeki yıllarda çok önemli olacak. Çünkü şimdi en basit şöyle söyleyeyim sizlere, yani belli dönem güneş alınıyor, belli dönem alınmıyor. Eğer bu depolama sağlanabilirse işte o zaman gerçekten e, bu fosil yakıtlarla mücadele daha da sertleşebilir, daha da önemli hale gelebilir güneş ve resin açısından. Çünkü şu an depolamada sıkıntı olduğu için ister istemez mecbur olarak da fosil yakıtlara bir tekrardan eğilim dönüşüm gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet, gene baktığımızda geçen yılın üzerinde karlılık yakalayacağız denmiş. iki bin yirmi üçün ilk altı ayında brüt kar geçen yıla göre yüzde yüz kırk dört artmış. Bu sene geçen senenin üzerinde ciro ve karlılık, karlılık yakalayacağız diyor. Zaten büyüyen bir firma. E, baktığınızda gayet normal arkadaşlar. Amerikalı yatırım grubuyla bir anlaşma aşamasındayız denmiş. Sağlık bilişimi alanında Amerika'da bir görüşme gerçekleştirdik. Çok güzel sonuçlar elde etme noktasındayız. Önümüzdeki günlerde Körfez ülkelerinde A B D'li bir yatırım grubuyla ortak çalışma modeline dair olmaya çok yakınız diyor. Gene Körfez sermayesiyle e, ortak bir çalışma yapan bir firmamızda ve bu sermaye Amerikalı bir yatırımcı da dahil oluyormuş. Belki üçlü bir konsorsiyum olabilir. Artık e, nasıl bir şey gerçekleşecek onu zamanla göreceğiz. E, M I A Teknoloji'nin sağlık e, alanında da tabii ki çalışmaları var. Sağlık sistemleri, sağlık bilişim alanında. Yani çok yönlü bir firma aslında bakarsanız. E, bilişim alanında hani bulunmadığı sektör neredeyse yok gibi. E, savunma sanayinde dahi var arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. E, anlattığım videoda da bunlara tek tek açıkladım.
E, bir diğer açıklama Yeni Kapı Haberi diye. Karma gerçeklikle uzaktan bakım, onarım ve teknik destek uygulaması, uzamsal algılama ve holografik canlı bağlantı ve iletişim platformu Work e, Area ürününün ilk faturası kesildi. Dünyanın en büyük otomotiv üretici şirketlerinden birinden pilot proje kapsamında geliştirilen üç adet ürün karşılığında otuz bir bin beş yüz dolar ön sipariş alınmış. iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde yüz seksen üç adet yeni satış olanağı ile Türkiye pazarında yaygınlaşması beklenen Work Area ürününün iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde global pazara açılması ve şirket cirosuna pozitif yönde katkı yapması bekleniyor denmiş. İşte bu uzaktan e, bakım onarım dediğimiz olay aslında geleceğin bayağı bir e, hatta gelmiş arkadaşlar. Yani ben bu kadar ilerlediğini açıkçası bilmiyordum. Zaten pilot proje kapsamında deniyor ama e, yani ben daha teknolojinin daha geride kaldığını, sadece şu an deneme aşamasında olduğunu biliyordum. Yani daha doğrusu tahmin ediyorum. Çok araştırdığım bir konu değil ama e, ben daha önce bir videomda bahsetmiştim. E, uzaktan ameliyat yapan bir cerrah oldu beş G teknolojisiyle. İşte robotik kolları yöneterek, bu da ona benzeyen bir şey. İşte bu baktığınızda endüstride, sağlık alanında, e, inşaat alanında, teknik alanlarda uzaktan e, gözlük takarak, e, işte bu bildiğimiz e, V R gözlükler var ya, onlardan takarak üç boyutlu bir şekilde e, ihtiyacı fiziksel olarak orada bulunmadan yapabilme olayı. Bu olay zaten çok önemli bir olay. E, bu olay sayesinde aslında bir yerde de e, neyi sağlamış oluyorlar? Atıyorum siz çok önemli bir ameliyat olacaksınız. İşte buradan atıyorum e, İngiltere'ye gitmeniz gerekli. Belki de on sene sonra gitmek zorunda kalmayacaksınız arkadaşlar. E, ama tabii burada her zaman internet bağlantısı şart. İşte bu yüzden de bu beş G olayı gerçekleşiyor. Hatta altı G'ye kadar da yolu var bu işin. Çünkü ameliyat sırasında bağlantının koptuğunu düşündüğünüz zaman çok büyük bir problem olabilir. Veya mesela bir diş tedavisi gerçekleştireceksiniz. İşte siz koltuğa oturacaksınız, öyle söyleyeyim size. Ama diş doktoru nerede? E, diş doktoru diyelim, e, sallıyorum tamamen Polonya'da. E, o evinden o ameliyatı yapacak. Üç boyutlu bir şekilde. E, yani robotik kolları kendi kolu gibi kullanacak. Yani öyle bir, benim algıladığım bu açıkçası. Bu konuda tabii siz de araştırmalar yapabilirsiniz. Ama burada biz yatırımcı olarak esas görmemiz gereken şu. Miatek ne üretiyor? Yani baktığınız zaman ürettiği şeyler Türkiye'de e, katma değer açısından çok önemli. Hani hep deriz ya, e, kilogram ihracat ne kadar? Hani bu ürettiğimiz malın e, ihraç kilogram değeri kaç dolar? Yani düşünün, öyle bir değeri bile yok. Yani tamamen yazılım, bilişim üzerine e, yapılan ürünler ve bu ürünlerin artık öyle bir şey ki e, yani tır tır mal üretmenizden çok daha fazla pahalıya satabileceğiniz ürünler. O yüzden bu açıdan e, firmanın Ürün gamı açısından çok geniş bir ürün gamı var. Üretim açısından sanayiden tutun, sağlığından, e, inşaatından, endüstrisine, yani her şeyde e, M I A Teknoloji'yi görebiliyoruz. E, eşarza kadar yani artık e, o derecede bir firmadan bahsediyorum. O yüzden M I A Teknoloji, Kontrolmatik, Yeotek gibi firmaların e, her zaman haberlerini ben takip ediyorum arkadaşlar. Yani ben şuna bile gerçekten e, yani inandığım için söylüyorum. Bu firmalardan biri e, yani Kontrolmatik'in C E O'su söyledi diye de demiyorum. Ben e, bunlardan birinin küresel oyuncu olabileceğine inanıyorum. İçten inanıyorum. Niye inanıyorum derseniz önde başladılar. Yani Türkiye'nin önünde teknolojiler üretiyorlar. E, çok fazla ülkemizde bulunan teknolojiler değil. Ve bu teknolojileri üretmesinin vermiş olduğu avantajla da tabii ki döviz getirisi elde edecekler. Ve çok hızlı büyüme potansiyelleri var ve devlet de arkalarında sürekli destek halinde. Bu açıdan baktığınızda işte vergi desteği, sigorta teşvikleri vesaire vesaire bir sürü devlet zaten normal sanayiciye de destek oluyor ki Miatek gibi işte Kontrolmatik gibi teknoloji üreten firmalara zaten destek oluyor. E, bu açıdan hani bu iki firmanın da temel manada çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi alım noktalarındalar mı bunu söyleyemem. Piyasa değerleri ikisinin de çok yüksek. E, Kontür'de de aynı şey var. otuz sekiz, bakın Miatek'te yirmi üç. E, teknik olarak da çok üst seviyelerdeler. Yani bu firmaları ne yapacaksınız arkadaşlar? Takip edeceksiniz. Yani ayı sezonu geldiğinde o sezonda e, daha uygun bölgelerde eğer düşerse alabilirsiniz. Ha. Ama şimdi bunu tabii ki yani daha güzel yerlerden almak varken şu an dört yüz altmış dokuz liradan kesinlikle ben alın demem. Zaten bu videodaki amacım al veya sat e, değil, firmaların ne kadar katma değeri yüksek ürünler ürettiğini sizlere göstermek istedim. E, kendim de anlatarak yani, çünkü bazen kapları okumak gerçekten zor. Mesela burada bakın arkadaşlar, yani bu e, atıyorum burada dediği uzaktan bakım onarım ve teknik destek uygulaması, işte work area, yani bunu kaç tane vatandaşımız duydu? Hani bunu e, indirgemek lazım, anlatabilmek lazım vatandaşa. Hani bu firmanın milletin ne öğrettiğini, bunu bu firmanın ne öğrettiğini milletin bilmesi gerekiyor. Yani çok önemli bir firma. E, kontrollü aynı şekilde. Bunlar bir Enerjisa gibi, bir Tüpraş gibi, bir Ereğli gibi tanınmış firmalar değil. Ama baktığınızda e, öyle bir yol alabilirler ki belki bu firmaları dahi yakalayabilirler. Yani bu daha önce Amerikan borsasında yaşanmış bir şey. Sektör değişimlerinde o yıllarda işte e, yeri geliyor işte atıyorum buharlı tren sektöründe çalışan bir firma işte zamanla eriyor. Ford mesela bin dokuz yüz onlarda falan kuruluyor ya da bin sekiz yüzlerin sonu. E, ben bin dokuz yüzlerin başı diye biliyorum ama e, ne yapıyor? Bunu on yılda yirmi yılda e, çok büyük bin sekiz yüzlerin yani on dokuzuncu yüzyılın çok büyük bir firmasını geçebiliyor. Aynı şekilde Kontrolmatik veya Miatek veya Yeotek, o önemli değil. İsim önemli değil. Burada dünyadaki değişimi anlatmaya çalıştım sizlere bu videoda.
Hani bu firmalarda tamamen bir bakmışsınız hani dev dediğimiz işte Şişecam gibi, Ereğli gibi, atıyorum Enerjisa gibi, Tüpraş gibi firmalarda gün geldi baktınız e, bu firmaları geçti. Olur mu? Olur arkadaşlar, bilemezsiniz. İşte bu yüzden aslında var olan yapılan çalışmaları ve teknolojileri takip edip yatırım yaparken de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Miati'yi anlatırken bunlara zaten o videomda çok değinmiştim. Evet, konuyu çok uzattık. yirmi dakikaya geldi. üç tane dört tane <laughs> haber okuyacaktık ama çok fazla konuştuk. Çünkü bu konu uzun, anlaşılması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Hani bize uzak gelebilecek bir teknoloji şu an atıyorum dediğim gibi başka bir ülkeden ameliyat yapabilme teknolojisi çok uzak gibi geliyor ama belki de şu an biz otuzlu yaşlarında olan Y kuşağı yaşlılığında bu ameliyatlara gireceğiz, çıkacağız. Bunu da hep beraber yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Video buraya kadardı. Kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.